Amigo ölüyorsun emmoğlu. Ee? Sen var ya askerde çok dayak yersin ha.
Olmuyor. Benim mermiler vurmuyor. Oğlum adam full headshot vuruyor.
Aa! Neyse asker diye saldık öyle. Ya çok pusucu olmaya başlamışsın ya. Hayır tamam orada kaldı. <laughs> Hayır ya. Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizinle birlikte görmüş olduğunuz gibi üç videodur aynı kıyafetle video çekiyorum. Çünkü üç videodur sürekli Nimo T V üzerinden canlı yayındayız. Karşımda Amigo var. Amigo hoş geldin.
Hoş bulduk moruk.
<laughs> Ama videoda olduğumuz için bu kadar heyecanlı olmamız lazım. Biliyorum başımız çok ağrıyor arkadaşlar. Başımız bayağı ağrıyor. Çünkü biz Nimo T V'de sürekli rank kasıyoruz. Saat öğlen on ikide bir başlıyoruz. Gece ikiye üçe kadar rank yayınlarımız oluyor. Açıklama kısmından Nimo T V.
Efsane bir şekilde rank yapıyoruz.
Evet. O yüzden açıklama kısmındaki Nimo T V linkine tıklayıp gelmeyi unutma. Her gün canlı yayındayız. Belki sen bu videoyu izlerken şu anda canlı yayında bile olabiliriz.
Nasip de varsa.
Şimdi videonun başlığından görmüş olduğunuz gibi askerle V S atıyorum. Bu asker kim? Amigo.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna.
Evet, Amigo ayın yirmi üçünde askere gidiyor arkadaşlar. O da askere uğurluyoruz. Bir de asker V S'si düzenleyelim dedik. O yüzden Amigo'nun da, Amigo senin YouTube kanalı kaç aboneydi?
yüz elli küsür oldu ya.
yüz elli küsür.
Gidiyor.
Bence Amigo dönene kadar iki yüz bin abone yaparız. Çünkü Amigo şu anda sakallı.
Oo.
Ama bu videodan sonra sakalsız olacak. Anladınız mı? Hani sakalını kesmesi gerekecek. Amigo'nun da kanalında büyük ihtimalle birkaç gün sonra sakalsız bir Amigo görebilirsiniz. Ki bunu herkes de izler. Videoyu açıp herkes de izler.
Bunu ben, bunu ben bile merak ediyorum açıkçası nasıl olacak.
<laughs> Çünkü ben daha Amigo'yu sakalsız bile görmedim. Amigo ile kütüphanede bir V S atacağız arkadaşlar. Amigo'nun kanalı da açıklama kısmında yer alıyor. Videoya like atmayı unutmayın. İzlenmelerimiz düştü. Para az kazanmaya başladık. Like atıp daha çok para kazandırabilirsiniz. Şimdi kütüphane yapıyoruz. Biliyorsunuz normalde V S'lerimiz bizim ambarda dönüyor ama Amigo dedi ki her silahla V S atalım. Ben de dedim ki tamam lan ne kızıyorsun dedim. Böyle bir ambar V S'si çevireceğiz. Bakalım Amigo bu top iddialı herhalde burada.
Ben askerim bu arada. Bana dokunurken dikkat et.
<laughs> Kimliğini göster lan.
Vallahi.
Ee?
Yalnız kayma delikanlı işi değildir ha, haberin olsun.
seksen vurdum. Nasıl delikanlı işi değildir. Ben de kaymayı ben de kaymayı Kar doksan sekizde kullanıyorum sadece de.
Öyle bir şey yok.
Böyle arada bir kayayım dedim. Amigo ama canım yok ya. Aa ilerlemedim. Ah.
Aa, kaç can?
Kaç can?
yüz sekiz.
on falan.
Vallahi öldün diye saldım, üzerine koştum ha.
Tamam. Sen sakin ol. <laughs>
Kaç yaşındasın sen?
Amigo ölüyorsun emmoğlu.
Bu sene dört para buralarda.
Tamam. Amigo eli silah tutacak olan sensin, sen vuramıyorsun, ne yapacaksın ya? Sen var ya askerde çok dayak yersin ha.
Hadi bakalım. Ama geldiydi bu esprinin zamanı geldiydi.
Evet. Amigo ne olur vurma. Tamam.
Silahım çok oğlum, yine güzel vurdum ha bu arada.
Ah canım az. Benim bir can doldurmam lazımdı ya.
Kitleme açamıyorum. Dur can alacak. Basmıyor. Ama ne olur ölün artık bu. Ama ne olur kanka kaç vuruyorum ya.
Üf.
Oğlum.
Üf.
Gerçekten pes edeceğim galiba bu arada. <laughs> Oraya nasıl çıktın lan birader?
Tırmanıcıyız. Benim babam doğuştan tırmanıcı.
Benim dedem komandoydu.
<laughs> Neredesin?
Olmadı.
Amigo bir tık kaybediyorsun sanki.
Kanka kayma kullanıyorsun ama.
Ne, yasak mı?
Yani ben G V S'de kayma kullanan görmedim. Yasak değil tabii ki canım.
Yok, hayır.
Öyle bir şey varsa.
Tamam yok kapatıyorum tamam amigo yani sen sen tamam kapattım.
Yok yok kullan lan.
Yok yok kapattım abi ya. Kapattım abi.
Kadar ne güzel vurdun.
Tamam abi çok şey yapma.
Tamam tamam kardeşim tamam tamam.
Tamam kanka. <laughs>
Yok.
Killing spree for the blue team!
Fark ettin mi? Adam öldü diye bırakıyorum bu arada. Bu olmuyor. Benim mermiler vurmuyor. Neden?
yüz, yüz yirmi can. Neredesin?
Oğlum adam full headshot vuruyor.
<laughs> Amigo, Amigo'yu hile açıp kışkırttım.
Bu ne lan? Vallahi full headshot gidiyor. Az bekle.
Aa, Amigo. Aa! Neyse asker diye saldık öyle.
Hadi hadi. <laughs> Ama eline sağlık. Gerçekten güzel oyun.
Ellerine sağlık. Tamam.
Yine öldü diye ekran.
Bu arada canım iki.
Anlamıyorum. Amigo bunu anlamıyor. Oy! Sesi duydum da çok geç duydum.
Ben de sesini duyamadım zaten de.
Ya.
The blue team is heading to a perfect win!
Tamam. Tamam amigo.
Bu arada bayağı iyi.
Ha. Aa, ama.
Ellerine sağlık.
Hadi durma kutla.
Bu zafer senin.
Amigo buradayım. Kaç canım var?
Bir de ışınlanmıyor.
yetmiş iki vurmuşum ya. Çok vurmamışım.
Kanka yarı yarı.
Aa, D B S de beni yaklaştırmayacak ki.
Aynısını ben de yaşıyorum ya.
Evet, öyle bir şey de var. Yo çıkmıyorum. Yo çıkmıyorum, bana ne? Kaç kaç kaç.
Kanka inanılmaz ışınlanıyorum bu arada, haberin olsun.
Nasıl ışına? otuz iki M S'im var ya.
İnanılmaz ışınlanıyorsun.
Half of the match is over, and the blue team is
otuz iki M S'im var amigo.
Galiba benim ping sana yetişemiyor o zaman, o da olabilir.
in the lead.
Aşağı atlamak ister misin?
Clear!
Tamam. Teşekkür ederim.
yüz kırk sekiz vurmuş. yüz elli vurmuşum.
Kesin bende bir problem var ama.
Lay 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 lay. Yok lan ben vuramıyorum ya.
No mercy!
E, ba- bayağı vuramıyorsun amigo. Sen bir askere gideceğim diye heyecanlanmış olabilirsin.
Baya baya vuramıyorum bu arada. elli sağ.
Ama doksan altı vurmuşum ya.
Güzel güzel güzel.
Komutanım benim eğimim alışkın.
Vurma vurma. Mermim yetmedi. Vurma.
Evet. En sonda tavayı amigoya fırlatarak finish yapmayı düşünüyorum. <laughs>
Ellerine sağlık.
Teşekkürler.
Devam.
Ama yapma yav.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz?
Aleykümselam. V S atıyoruz.
Günaydın kardeşim.
YouTube videosundayız. Gel buraya. Tamam, videonun başlığı değişti. Mezarcı videoma dahil oldu. Nasıl? Daha fazla prim.
Bitince aç.
Amigo neredesin? Abi öyle öyle söylemeseydin ama. Ya çok pusucu olmaya başlamışsın ya.
Ellerine sağlık. Yok lan cam basıyordum ya.
Ya pistol çok kötü ya. Bir de bunun Deagle'ı var ya.
Deagle'da mı var? Deagle'ı geçmişsindir lan birader.
Yo, Deagle'ı geçmedim.
<coughs> Dur öksüreceğim.
Killing spree for the red!
Hayır ya, hayır. Pistole kadar yetişecek ki adam bana ya.
Oğlum benim kaskım yeleğim yalan olmuş birader.
E niye acaba?
Sen bana çok vurmuşsun.
Aha, otomatik pistol.
Artık kaskım yok abi bu arada. Şey pardon yeleğim yok.
Artık artık alabilir miyim?
Tabi tabi sıra sende ya, aldım bunu.
Neredesin?
Can bas can bas.
Lan harbiden can niye? Oh!
Ay.
Tamam.
Yakına girsin vururum dedim. Oha teki doksan üç vurmuş lan. Harbiden olurmuş ha bu arada.
Amigo. Amigo tamamı almam lazım ama. Amigo tamamı bana ver.
Harbiden.
Amigo tamamı bana ver.
<laughs> Eşe de tek atar mı lan?
Aa.
Aa!
Dur. Hayır tamam orada kaldı. Hayır ya.
Tamam o zaman tavayı fırlatarak mı bitiriyoruz bu işi?
<laughs> Tavayı fırlatarak bitir.
Tamam anlaştık.
<laughs> Amigo gelme.
<laughs> Bir de sağ sol yapıyor ya. Amigo vurma be. Şş, alo. Şş, alo vurma ya.
Ölme artık, gel buraya gel.
<laughs> Hayır.
Tavayı fırlat. Gel.
<laughs> Sa sakın gelme.
Asıl V S şimdi başlıyor. Ortadayım.
Gelme üstüme be, sal beni. Geldim.
Neredesin?
Geldim.
Hop dodge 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 hop.
Tamam.
Vurdun mu lan?
<laughs> Hayır vuramadım.
Yok. <laughs> Gel buraya gel.
Amigo aşağı. Hayır. Yumruk atıyor bir de bak geçerken.
Ya. Pardon pardon yanlışlıkla oldu. Oğlum.
Tamam. <laughs> Vuracağım, vuracağım.
<laughs>
Hayır, hayır, hayır. Tamam.
Hayır ya.
<laughs>
Gel buraya.
Hayır, hayır. Aa hayır, bir tane vurdum.
Ha vurdum.
Hayır, hayır, sakın sakın.
Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha.
Hayır, oh.
Hayır. Can basma can basma.
Tamam, çok iyi, çok. Ah, vurdum mu?
Oğlum tam önümde sekti lan, yok vuramadım.
Ah vurdum.
Aa vurdum.
Vurdum. Hayır, o da vurdu.
Ben de vurdum. Hayır.
Hayır, hayır. Amigo hayır. Ah.
Ya bir daha vurdum.
Amigo ne olur yapma, ne olur yapma.
Hayır.
Hayır ya, hayır ya. Hayır ya. Ya imkansız böyle bir şey ya.
Ay.
Ya amigo ya.
Ay Allah. Ulan ne güldüm ya.
E, of. <laughs> Ya. Oh, asker adam bana tava attı ya.
Ay, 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 ay.
<laughs> Böyle de olmaz ki ama şimdi yani. Bir şey de demek istemiyorum, diyemiyorum ki yani bir şey.
Lan çok, çok, çok eğlendim be.
Of.
<laughs> Vallahi.
Boğazlarım kurudu ya.
Ama eline sağlık. Gerçekten çok güzel oldu.
Senin de eline sağlık. <laughs> Güzeldi. Arkadaşlar yine yayındaydık.
Harbiden.
Yani bu videoyu çekerken yayındaydık. Yayında izleyen arkadaşlar zaten yorumlarda kendini belli ederler. Siz de yayında kaçırmak istemiyorsanız nimo nokta tv slash doğa adresine gelin arkadaşlar. Bir zahmet sinirlendirmeyin beni. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Amigo'nun kanalı da açıklama kısmında yer alıyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.